Merhaba, ben Özge Piri Genç ve ilkokul velisiyim. Bu okulu seçmemizin nedeni okulun vizyonu, sosyal imkanları, bunun dışında da asıl önemli olan vurucu etkiyi yapan eğitime bakış açısı oldu. Bu aynı bakış açıya sahip olmak çok değerli. Çünkü ben şöyle bir eğitim kurumu istiyordum, hep hayal ediyordum çocuğum için. Sadece negatif olan veya eksik olan kısımlarını tamamlamak değil, bunun yanında sahip olduğu yetenek veya ilgisine yönelmek de benim için çok önemliydi. Ve aynı bakış açısına sahip olmak, böyle bir okul bulmak beni çok mutlu etti, çok heyecanlandırdı ilk başta. Bunun dışında oğlum okula çok severek geliyor. Zaten onunla da biz karar verdikten sonra onu da bir okula gezmesini istemiştik. Gezdi ve gerçekten çok beğendi. Bu okulu istediğini baştan çok net bir şekilde söyledi. Özellikle o hatta üç boyutlu maket yapılan Bilim Vadisi'nden çok etkilendiğini söyledi. Bunun dışındaki diğer şeyleri de çok sevdi ama özellikle onu çok etkilediğini ve orayı çok sevdiğini söyledi. Ve okula şu anda gerçekten çok mutlu bir şekilde geliyor ve hasta olduğunda veya herhangi bir nedenden mesela okul tatili olacak diye gelemeyeceği zamanlarda ya bunun için gerçekten çok üzülüyor evde ve yarın okula gidemeyecek miyim diye benimle pazarlık yapıyor, ağlıyor, işte o tatilde okul niye yok diyor ve bu çok güzel bir şey bu kadar severek gelmesi. Okulda, sınıflarda evde hep anlatıyor, anladığım kadarıyla hep oyunlarla eğitim veriliyor burada. Ve oğlum aslında çoğunlukla oyun oynadığını zannediyor burada ama ben görüyorum ki eğitim çok güzel bir şekilde, kalıcı bir şekilde yerleşiyor ve aynı zamanda da sosyal ve bilişsel gelişimine çok büyük katkı sağladığını görüyorum ben. Bunu gördükçe gurur duyuyorum gerçekten. Çok mutlu oluyorum. Şöyle söyleyebilirim, bu okulda başarılı, üretken, saygılı, Atatürkçü, duyarlı, empati sahibi bireyler yetişiyor. Bunu görmek beni çok mutlu ediyor. Çünkü sadece kendi çocuğumuzu yetiştirmek de yetmez. Hep bu yolda hep beraber yürüyoruz ve bütün çocukların da bu şekilde donanımlı olması onların geleceği açısından çok önemli buluyorum. Ve böyle bir eğitim kurumunun içinde bulunmaktan, Anka Bilim ailesi olmaktan gurur duyuyorum. Okulumuza çok teşekkür ediyorum.